Baba, baba ne?
Oo.
Hadi içinde otur oyna babacığım sen trenin.
İçinde.
Bu, bu olmadı bu. Bu ne? Neden bu bunu tutmuyor?
Ters tarafı tutar da ondan mıknatıslı ya.
Heh, tamam. Dur. O da olmadı. Çevirelim. Ha, şimdi oldu.
Böyle değil.
Dur, dur dedem. Dedem dur.
Lütfen.
Ha, bu da olmadı. Şimdi.
Böyle değil.
Heh, tamam. Haydi bakalım.
Böyle. Yapıyor böyle.
Ha.
Bu böyle. Yapıyor böyle.
Ha, tuttu mu? İyi, tamam. Haydi böyle geçin.
Gidiyor, gidiyor.
Oo, geliyor, geliyor, geliyor.
Bunu koyayım. Buna gir. Buna gir. Buna gir.
Ha, iyi.
Buna gir onu.
Aa, tren raydan çıktı. Tüh, tüh. Raydan bozuldu. Düzelt bakalım orayı. Ha, ha.
Bunu gel.
Baksana. Orası tamam. Şu ucunu. Ha.
Bak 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 baba. Uyan gel. Buyurun, buyurun, buyurun.
Ha, olmadı.
Hadi tamir et babacığım orayı. Tamir et orayı.
Sen yap, tamir et. Yukarı kaldı. Heh, bastır oraya. Tamam. Bastırdın mı? Bastıramadın mı?
Bir daha dene babacığım.
Uyan olsun. Neden? Bakın.
Ha, şimdi bir de burayı. Heh, bastır burayı da.
Aferin oğluma.
Oluyor.
Buraya.
Oluyor.
Hacı, hacı yatmaz gibi bir tarafı düzeliyor.
Gidiyor.
Tamam, tamam, tamam. Heh, şimdi.
Bak oluyor.
Hadi babacığım treni tekrar yola koy.
Trenleri öbürünü.
Yürü.
Heh. Burayı da düzelt.
Bak, hani.
Gel.
Hmm.
Işığa bakalım. Gel yanıma.
Uşuk.
Öp babayı bir kere.
Uşuk.
Öp bir kerecik babayı. Ben de seni öpeyim.
Aa,
Oo.
Işık bak ışık.
oo, trenler.
Nerede ışık babacığım?
Bu da bak. Işık burada.
Nerede ışık? Hadi.
Işığını uçuyor.
Hadi ışığa el sallayalım mı birlikte?
Hı.
Işık baba.
Ne? Işık bay bay de.
Işık baba. Gidiyor. Işık.
Hmm.
Işık gidiyor. Işık.
Evet, hadi bir kerecik daha kapatalım. Ben de seni öpeyim bir kere daha.
Kapat onu.
Kapatalım. Bay bay. Bay bay de.
Bye bye.